Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip ederseniz sizler de birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun kapağında da belirttik, emekli olmadan maaş alabilirsiniz. Bizler sizlere her zaman bakanlığın vermiş olduğu yüzlerce yardımlardan bahsediyoruz. Yeni bir yardım türü var. Bundan bahsedeceğim. Şimdi bakanlığın resmi sayfasına giriş yaptığınızda bakın şurada programlarımız kısmı var. Proje destek programları ve sosyal yardım programlarımız diye bakanlık burada da duyuruyor. Buraya giriş yaptığınızda arkadaşlar bakın ilk sırada zaten her zaman bahsediyorum. Konusu gelmişken yine bahsedeyim. Aile destek zamlanması ve uzatılması için lütfen hashtaglerimizi kullanalım. Bizi takip ederseniz buradaki bütün sosyal yardımları alabilirsiniz ve haberdar olabilirsiniz. Takip edip bildirim zilini açmayı unutmayın. Videonun açıklama kısmında da arkadaşlar bizlerin WhatsApp ve Instagram hesapları var. WhatsApp'ta da hafta sonları yeni yardım türlerini sadece WhatsApp'a paylaşıyoruz. Oradan da bizleri takip edin. Şimdi bakanlık sizin çevrenizde de vardır. altmış beş yaşındaki yaşlı durumu olmayan kişilere maaş bağlıyor. Çoğu kişi bunun farkında değil. Bundan bahsedeceğiz. Bakın burada yaşlı aylığı diye geçiyor. Detaylar için Alo yüz kırk dördü arayabilirsiniz. Bulunduğunuz şehirlerdeki sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına giderek başvurularınızı yapabilirsiniz. Bu ödenek arkadaşlar iki bin yirmi dört itibariyle üç bin beş yüz dört T L oldu. Kimlik belgesiyle beraber altmış beş yaş üstü vatandaş varsa çevrenizde, durumu yoksa e, ve e, kendilerini geçindiremiyorlarsa kesinlikle başvurularınızı yapın. Güzel bir yardım, yaşlı aylığını kesinlikle başvuru yapmanızı tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuştur. Yeni farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.